Sitesinde bir su kaçağına geldik Murat Tesisat olarak. Ve on sekiz cihazımızla şimdi kaçağın yerini noktasal bulacağız. Gel abi. Evet. Su sesini çek abi. Kaçağımız burada. Tekrar dinleme yapalım. Evet. Su kaçağımız burada. Tekrar çek abi. Şimdi burayı kırıp ileriden çek. Şimdi burayı kırıp bakacağız hep beraber. Su kaçağımız burada. Şu parmağımı gösterdiğim yerde İstanbul Kaya Güvercin'e saygılar sunuyoruz. Ve on sekiz cihaz çok güzel bir cihaz. Tüm ustalara tavsiye edilir. Gel abi tekrar sese gel. Sese gel. Tamam abi, kapatabilirsin. Kapatabilirsin abi.